Evet sevgili balık burçları, on sekiz ve yirmi dört Aralık haftasında bakalım siz sevgili balık burçları ve yükselen balıkları iş hayatlarında ve aşk hayatlarında neler bekliyor? Hadi bir bakalım, beni takip eden balık burçları takipçilerime niyet alıyorum. on sekiz yirmi dört Aralık haftasında balık burçlarını neler bekliyor iş hayatlarında ve aşk hayatlarında? Balıklar, balıklar çok naifsiniz balıklar. Yine içinize döndüğünüz, kendinizi kapattığınız bir dönemde olabilirsiniz. Hadi bir bakalım balık burçlarının iş hayatlarında on sekiz ve yirmi dört Aralık haftasında neler bekliyor? Bir bakalım bakalım. Evet, bir kere hafta, hafta başlarına ciddi anlamda çok yoruldum. Gerçekten yoruldum artık. Yani artık hiç umudum yok dediğiniz, kafanızda böyle gerçek olmayan bir takım bir şeyler düşündüğünüz, tam hafta ortasına geldiğinizde gerçekten adalet kartıyla beraber hakkınızı alabildiğiniz Ee, ve hayalinizdeki işi ya da iş yerindeki pozisyonunuzu, hayal ettiğiniz şeyi gerçeğe dönüştürebilecek potansiyele sahipsiniz. Hafta sonuna doğru gerçekten güzel, ciddi, güzel gelişmeleriniz iş hayatınızla alakalı olabilir. Artık bu ufak ufak e, siz balıkları istemiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama bir vakte kadar bir anda belki de hiç beklemediğiniz bir şekilde ya iş fırsatı çıkacak karşınıza, ya güzel bir iş bağlayacaksınız ya da işleriniz bir anda açılacak. Siz de şaşıracaksınız neyin ne olduğuna. E, adalet e, takır takır işliyor, merak etmeyin. İş hayatınızla alakalı şu ilk bir iki gün e, böyle bir melankolik takılabilirsiniz. Yapmayın. İnancınızı hiçbir zaman kaybetmeyin derim ben. Peki balık burçlarını aşk hayatlarında neler bekliyor bu hafta? Eyvah eyvah. Evet, e, sevgili balıklar, kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Ciddi anlamda kendinizi böyle e, bir anda hafta sonları, şey hafta ortalarında bir anda bir bitiş yaşayabilirsiniz. E, hayatınızdaki kişiyle karşı taraf toprak gruplarından olabilir ya da toprak ve ateş burçları çok çıkıyor, çok önde çünkü. Bilginiz olsun. E, ama hafta sonuna doğru tekrardan ayağa kalkacaksınız. Balık da biraz duygusaldır ya. Lütfen rica ediyorum. E, burada Ciddi anlamda eğer bir terk etme, terk edilme yaşarsanız ya siz, yani kim terk ederse bir pişmanlık yaşayacağınızı söyleyebilirim. E, fevri hareket etmeyin lütfen. Lütfen acele karar vermeyin derim ben balıklara. Evet, e, balıklar bakalım bu hafta ki mesajı neymiş, bize ne söyleyecek balık burçlarına. Bir bakalım bakalım. Çok güzel bir kart çıktı. Bakın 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 ne kadar hoş. İradenin erdemleri yirmi iki numaralı kartla çıktı. Geri dönmek için gücün var, harekete geç. Evet, demek ki siz bazı şeyleri bitirebilirsiniz. Geri dönün arkadaşlar, gücünüz varmış ki zaten bak ne kadar orantılı çıkıyor değil mi? Bak. Geri dönmek için gücün var, harekete geç. Demek ki burada hatalı olan siz olabilirsiniz arkadaşlar. Telafi etmeyi lütfen unutmayın. Evet, on iki burcumuzu da bitirdik. Çok şükür, şükürler olsun Rabbime. Evet, e, çarşamba günü e, astrolog Serpil Hanım'la beraber bir canlı yayın yapacağız. Hep on ikiden vurur. Çok güzel nokta atışları vardır Serpil Hanım'ın. E, lütfen hepinizi bekliyorum. Çarşamba günü dokuz buçukta e, iki bin yirmi dört yılında burçları, tüm burçları neler bekliyor? En şanslı burç hangisi? Kimler evlenecek? Kimler evde kalacak? Kimler kariyer yapacak? Hepsine bir göz atacağız. yirmi bir otuzda çarşamba günü dileyen herkesi bekliyorum Instagram sayfama. Her pazartesi günü de zaten birçoğunuz biliyorsunuz artık. Instagram'da canlı yayın yapıyorum. Soru cevap şeklinde tarot kartlarımla. Hepinizi bekliyorum. YouTube kanalıma lütfen abone olma, olmayı unutmayın. Keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.